İşlenmiş ve aşırı işlenmiş gıda tabirlerini benden yüzlerce kere, belki bin kere, sayısız kere duymuş olduğunu, yazılarımda rastlamış olduğunu biliyorsunuz. Bugün size bugüne kadar benim de dilimden düşmeyen bu işlenmiş sıfatının nasıl şeytani bir kelime olduğunu, nasıl sinsice gıdalara sokulduğunu anlatmak istiyorum. İşlenmiş kelimesi insan zihninde müsbet bir algı yaratan bir kelimedir. Çünkü işlemek demek bir ham maddenin bir takım işlemlerden geçmesi, onun üzerinde çalışılması, onun daha değerli kılınması şeklinde bir algı yaratır. Bu tabii ki bazı ürünler için %100 doğrudur. Mesela ham petrol vardır. Bunun işlenmesiyle uçak benzini yapılır ve ham petrol uçak benzini haline dönüştüğü zaman çok daha değerli, çok daha fazla paraya satılan bir ürün haline gelir. Gene işleme kelimesi kadınların nakışlarında, oyalarında, dantellerindeki kelimeyi de çağrıştırır. Oya, nakış, dantel bunlar göze hoş gelen şeylerdir. İşte bu işlenmiş gıda ya da aşırı işlenmiş gıda tabirleri de insanların aklına o gıdanın daha değerli olduğu şeklinde bir algı yaratabilir. Bu sebeple bu tür gıdalara ben yoz veya yozlaştırılmış gıdalar isminin verilmesinin insan sağlığı bakımından çok daha doğru olduğu kanaatindeyim. Yoz ve yozlaştırılmış, bu ikisinin arasındaki fark şu. Şayet bir gıdanın tabiatta bir benzeri yoksa, mesela bir şekerleme, gofret, ne bileyim cips gibi bir ürün, bunun tabiatta bir karşılığı yok. Bunlara ben yoz gıda diyeceğim bundan sonra. Yozlaştırılmış ise tabiatta onun esası olan, temeli olan bir gıdanın işte bir takım fiziki, kimyasal işlemlerle yoz hale getirilmesine ise yozlaştırılmış gıda diye ifade edeceğim. Mesela diyelim ki elma. Elma tabiatta var ama siz bu elmayı şekerlendirip işte üzerini renklendirip bir elma şekeri haline getirdiğiniz zaman bu yozlaştırılmış bir gıda haline dönüyor demektir. Fıstık mesela. Fıstık tabiatta olan bir Kuru yemiştir. Ama siz bu fıstığı kavurursanız, işte ona glutamat eklerseniz, tuz koyarsanız, ne bileyim şeker koyarsanız, boya koyarsanız, bozulmasın diye bir takım kimyasallar koyarsanız artık o fıstık olmaktan çıkar, yozlaştırılmış bir gıda haline gelir. Bu yozlaştırılmış gıdaların insan sağlığı için çok zararlı olduğunu defalarca söyledim ama bir kere daha tekrarlamakta hiçbir mahsur yok, aksine faydalı. Bakın bugün günümüzde adeta bir salgın halini alan kronik hastalıklar var. İşte obezite, diyabet, kalp damar hastalıkları, kalp krizleri, felçler, kanserler, astım, alerji, egzama, depresyon, Parkinson, Alzheimer, aklınıza ne geliyorsa. Bu hastalıkların tümünün altında bu yoz gıdaların ve yozlaştırılmış gıdaların rolü var. Çünkü bu gıdaların insan vücudunda bağırsaklardaki bağırsak mikrobiyotası adını verdiğimiz o mikrop dengesini bozduklarını sayısız araştırmayla bilim adamları gösterdiler. Bu dengenin bozulması vücutta kronik bir enflamasyona, yani kronik bir iltihaba yol açıyor. Burada herhangi bir mikrobun etkisi söz konusu değil. Bu tamamen bağırsaktaki mikrop dengesinin bozulmasına bağlı olarak gelişen bir durum. İşte bu kronik enflamasyon bütün bu kronik hastalıkların temelinde yatan esas mekanizmadır. Ve bunun neticesi ortaya çıkan ve kanda ölçülebilen oksidatif stres adını verdiğimiz olay da bunun altında yatan mekanizmalardandır. Şimdi günümüzde bir kişiye diyabet teşhisi konduğu zaman, işte tansiyon yüksekliği teşhisi konduğu zaman, bir hastalık teşhisi konduğu zaman ilk yapılan şey bunlara ilaç yazmak oluyor. Ya bu son derece yanlış bir şey. Çünkü bu hastalıkların sebebi kanda o kimyasal maddenin, o ilacın eksik olmasından kaynaklanmıyor. Bu kişinin hayat tarzındaki yanlışlardan kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu kişilere yapılması gereken şey ilaç vermek değil, tam aksine bu kişilerin hayat tarzındaki yanlışları, eksikleri bulmak ve bunları yoluna sokmak olmalıdır. Böyle yapılmadığı takdirde, yani bir şeker hastasına, bir tansiyon hastasına daha ilk şeker yüksekliğinde, ilk tansiyon yüksekliğinde hemen ilaç yazılıp dayatıldığı zaman bu kişi de şöyle düşünüyor. Benim beslenmeme, işte hareket etmeme, uykuma, strese, ona buna dikkat etmeme hiç gerek yok diyor. Ben diyor ilacımı alıyorum. O halde her şeyi yerim, her şeyi yaparım, bana bir şey olmaz. Allah sizi yoz ve yozlaştırılmış gıdalardan uzak tutsun.